Saatler 18.10'u gösteriyor. Mutlu Ulusoy ben. Milli Piyango çekilişimizin ikinci bölüm heyecanında, yani amorti numaralar ve büyük ikramiyenin şanslı numaraları için şans merkezimizde canlı yayında yerimizi aldık. Sizler de hoş geldiniz. Çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği kuralları ve standartlarına uygun gerçekleştiriyoruz. Çekiliş makinelerimiz Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir ve bütün çekilişlerimizi canlı yayında çekiliş heyetimizin huzurunda gerçekleştiriyoruz. Kendileri bu büyük heyecanda da şans merkezimizde canlı yayında bizimle birlikte, hemen sizlere takdim edelim. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Korhan Özgüder, hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Sebahattin Aydın, hoş geldiniz. Beşiktaş 26. Noterliği İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt, siz de hoş geldiniz. Evet, bilgilendirmeleri aktarmayı sürdüreceğim. Az sonra bu büyük heyecanda büyük ikramiyeyi bir kez daha sizlerle paylaşacağım. Öncesinde çekiliş heyetimiz adına noterimize sormak istiyoruz. Bütün hazırlıklarımız tamamsa çekilişimize başlayabilir miyiz?
Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz Mutlu Hanım.
Teşekkür ediyoruz. Biraz önce de belirttiğimiz gibi bütün çekilişlerimizi canlı yayında çekiliş heyetimizin huzurunda gerçekleştiriyoruz. Az sonra canlı yayında şans merkezimizde Milli Piyango çekilişi heyecanında öncelikle amorti numaraları, ardından da büyük ikramiyenin şanslı numaralarını el değmeden şeffaf bir şekilde makinemiz sizler için belirleyecek. Çekilişin tüm ayrıntıları ve adımları şeffaflıkla ekranlarınıza yansıyacak. Sizler de çekilişin tüm detaylarını ekranlarınızdan takip edebileceksiniz. Evet, çekiliş heyecanına geçmeden önce iki önemli hatırlatmamız daha var. İlki, tüm oyunlarımızda bütün bu büyük heyecanlarımıza ortak olun istiyoruz. Tüm yayınlarımızı canlı olarak millipiyangoonline.com ve Milli Piyango TV YouTube kanalımızdan izleyebilirsiniz. Bir diğer önemli hatırlatmamız da Milli Piyango Şans Oyunları uygulamamız. Uygulamamızı indirerek dilediğiniz oyunu oynayabilir. Sonuçları da canlı canlı Milli Piyango Şans Oyunları uygulamamızdan takip edebilirsiniz. Evet, büyük ikramiye 10 milyon Türk lirası. Az sonra büyük ikramiyenin şanslı numaralarını şans merkezimizde canlı yayında sizlerle birlikte öğreneceğiz. Öncelikle amorti numaralar. İlk amorti numaramız 5. kürede belirlenecek. 5. küremizde 0 ile 4 arasında toplarımız var. El değmeden şeffaf bir şekilde makinemiz topları kürenin içerisine aldı. Canlı yayında şans merkezimizde el değmeden hava akımıyla ilk amorti numarası için de toplarını karıştırmaya başladı.
3. Evet, makinemizin sizler için belirlediği ilk amorti numarası 3 oldu. İkinci amorti numaramız 6. küreden belirlenecek. 6. kürede de 5 ile 9 arasında toplarımız var. İlk amorti numaramız 3 oldu. İkinci amorti numaramızı da öğrenmek üzereyiz. 6. Evet, amorti numaralarımızı canlı yayında şans merkezimizde öğrendik. 3 ve 6 makinemizin sizler için belirlediği 2 amorti numarası oldu. Şimdi sıra geldi büyük heyecana, büyük ikramiye 10 milyon Türk lirası ve tüm kürelerden makinemiz sizler için sadece bir farklı kod belirleyecek ve bilenler 10 milyon Türk lirasının sahibi olacak. Bol şans diliyoruz tüm Türkiye'ye. Tüm toplar kürelerin içinde yerini aldı. Ve büyük ikramiyenin şanslı numaraları için makinemiz toplarını karıştırmaya başladı. 3, 3, 5, 3, 0 ve 3. Makinemiz büyük ikramiyenin şanslı numaralarını şans merkezimize canlı yayında sizler için belirledi. Hemen bir kez daha sizlerle paylaşalım. 3, 3, 5, 3, 0 ve 3. Makinemizin büyük ikramiyenin belirlediği şanslı numaraları sizler de şu anda ekranlarınızda görüyorsunuz. Büyük ikramiye 10 milyon Türk lirası Milli Piyango çekilişi heyecanında. Çekiliş heyetimizi de ekranlarınıza getirelim. Kendileri tarafından evraklar ve tutanaklar imzalanıyor. Çekilişin kapanışını gerçekleştiriyorlar. Bir sonraki Milli Piyango çekilişi heyecanı 9 Nisan'da saat 17.30'da yine şans merkezimizde canlı yayında sizlerle olacak. Bu akşam da saatler 20'yi gösterdiğinde şans topu çekilişi heyecanıyla, 21.30'da da çılgın sayısal loto çekilişi heyecanıyla biz yine şans merkezimizde canlı yayında sizlerle olacağız. Sizleri o yayınlarımıza da bekliyoruz. Sizleri şans merkezimizde canlı yayınlarımızda ağırlamaktan da mutluluk duyarız. Sisalsans.com'a girip seyirci olun bölümündeki formu doldurabilirsiniz. Sadece 18 yaşınızdan büyük olmanızı rica ediyoruz. Görüşmek dileğiyle diyoruz. Hoşça kalın efendim.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları millipiyangoonline.com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki QR kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya millipiyangoonline.com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.